Maddenin tamamını burada değerlendirecek değilim ama yerel yönetimlerle ilgili bütün bütçe maddeleri e, büyük ölçüde ironiden ibaret kalmaktadır. Çünkü Türkiye'de demokratik bir yerel yönetim sistemi zaten çok fazla mevcut değildi. Olağanüstü hal ilan edildiğinden bu yana da artık ortadan kalkmıştır. Dolayısıyla burada yerel yönetimler için ne öngörülüyor, ne yapılıyor diye bütçede söz söylemenin bir anlamı da yoktur. Ee, bir iktidarın sahip olduğu zihniyet getirdiği bütçe tasarısını da belirler. Tersinden söyleyelim. Bütçenin kendisi ya da bütçe tasarısı iktidarın hangi zihniyetle yönetmek istediğini de gösterir. İktidarda şu anda egemen olan zihniyet bütünüyle özgürlüklerin bastırıldığı, e, emekçilerin haklarının bütünüyle göz ardı edildiği, güvenlik anlayışının egemen olduğu, savaş hazırlıklarının belirleyici nitelik taşıdığı bir anlayıştır. Bütçe de ona göre belirlenmiştir. Bu bütçe <clears throat> her şeyden önce daha önce de söylediğimiz gibi bir güvenlik ve savaş bütçesidir. Elbette bunun öncesi var ama özellikle yirmi Temmuz iki bin on altıda olağanüstü hal ilan edildikten sonra bu yukarıda özetlediğim anlayış iyice belirgin hale gelmiştir. on beş Temmuz darbe girişiminin ne kadar e, kınanması gereken, karşı çıkılması gereken ve mücadele edilmesi gereken bir girişim olduğunu biz burada sürekli dile getirdik. Ancak iktidarın darbe girişimiyle mücadele adı altında yaptıkları işlere bakarsanız, darbe zihniyeti ve darbe teşebbüsüne karşı samimi bir tedbir paketine sahip olmadığını rahat görürsünüz. İlk yaptıkları şey kayyumlar, kayyum, belediyelere kayyum atanmasını mümkün kılan ilk yaptıkları işlerden biri olağanüstü hal çerçevesinde belediyelere kayyum atanmasını mümkün kılan kanun hükmünde kararnameyi yayınlamak oldu dört Eylül iki bin on altıda. Oysa on dokuz Ağustos'ta burada iki bin on altıda torba yasada böyle bir hüküm varken bunu bütün partiler bir araya gelip tartışmıştık ve bizlerin muhalefeti sonucu, itirazları sonucu bu düzenleme o torba yasa tasarısından çıkarılmıştı.
Peki neden daha sonra böyle bir kanun hükmünde kararname çıkardınız? Çünkü iktidar mevcut yerel yönetim mevzuatına göre hareket ederek belediyelere el koymasının mümkün olmadığını görüyordu. O zaman darbe girişimiyle mücadele adı altında ilan, e, mücadele gerekçesiyle ilan edilen olağanüstü halin imkanlarını devreye soktu. Burada muhalefet partilerine söz verdiler iktidar grubu temsilcileri. Bu madde daha sonra K H K ile gelmeyecek dediler. Ama bu sözde de durmadılar. Pek çok sözde durmadıkları gibi. Ve ardından belediyelere kayyum atama uygulaması başladı. D B P'li belediyelere toplam doksan dört kayyum atandı ama kendi belediyelerine de istifa ettirme yöntemiyle bir tür kayyum yönetimi egemen kıldılar. Şimdi sıra C H P'li belediyelerde. C H P'li belediyeleri de müfettiş raporları veya soruşturma tehdidiyle yine görevden almaya yönelik hazırlıkların ilk adımı olarak Ataşehir Belediyesi operasyonunu yaptılar. Aslında bu bütçeye baktığınızda ve genel uygulamaları dikkate aldığınızda şu an ülkede bulunan sistem, fiili sistem bir mega kayyımlık sistemidir. Mega kayyımlık sistemini iki bin, pardon on altı Nisan'daki referandumla, şaibeli referandumla kabul ettirilen anayasa değişikliğinde baş, baş, e, Cumhurbaşkanlığı sistemi olarak adlandırıyorlar. Bunun gerçek adı bütün ülkeye e, hükmeden mega kayyımlık sistemidir. A K P vesayetle mücadeleyi kendi demokrasi destanının, demokratiklik hikayesinin temeli olarak inşa etti. Fakat kurdukları sistem süper vesayet sistemidir. Şu an geldiğimiz yer mega kayyım, süper vesayet sistemi. Ve buradan herhangi bir demokratik gelişmenin, herhangi bir demokratik ilerlemenin çıkması mümkün değildir. Sadece demokrasi değil, sosyal adalet de tahrip ediliyor. Bu da çok diyalektik bir sonuçtur. Eğer güvenliğe, eğer baskıya, eğer savaşa yatırım yapıyorsanız, askere e, öbür yandan e, emekçiye de yoksula da elbette para ayırmazsınız. Tersinden söyleyelim. Eğer siz özgürlükleri askıya alırsanız, emekçilerle mücadeleyi, özgürlükler için mücadeleyi bastırma, e, bastırma hedefini esas alırsanız, doğal olarak güvenliğe, polise, polis teşkilatının ihtiyaç duyduğu baskı aygıtı yöntemlerinin araçlarına yatırım yaparsınız. Öte yandan eğer bölgede barışçıl bir düzenin kurulmasını, çoğulcu bir düzenin barışçıl yollarla, yollarla kurulmasını istemiyorsanız bölgeye dönük savaş planlarını devreye sokarsınız. Bütçenizi de buna göre yaparsınız. Şimdi başta da söyledim. Şu an evet savaş bütçesi yaparsınız doğal olarak. Savaş bütçesi yaparsınız. Yatırımlar için ayırdığınız paraları şişirirsiniz ama yaptığınız bütçe savaş bütçesi olur. Bu savaşın kimseye, bu ülkeye özellikle bir hayrı olmayacağını hatırlatalım. Sözünüz varsa gelir buradan söylersiniz. Yusuf, efendim gelin söyleyin, biz de size cevabınızı verelim. Söyleyelim, bugün ortaya çıkan bilgiler, orada laf atmayın ergenler gibi. Yani şimdi buraya gelin sözünüzü söyleyin. Gayet sakin bir şekilde görüşümüzü anlatıyoruz. Ee, ortaya çıkan haberlere bakarsanız bu iktidar Gladio Ergenekon zihniyetine teslim olmuştur. Yurt dışı operasyonları haberleri arka arkaya geliyor. Bunları hangi kaynaklarla, hangi gerekçeyle, hangi anlayışla ve meşruiyetle yapacaksınız? Bu bilgilerle ilgili bugüne kadar doyurucu bir yalanlama yapmamış olmanız bu hazırlıkların doğru olduğunu göstermiyor mu? Ya da bu hazırlıkların doğru olduğunu mu gösteriyor? Öte yandan Suriyeli Aşiretler ve Kabileler Yüksek Kurulu adı altında bir kuruluş Türkiye'de geçen hafta toplantısını yaptı. Ulusal Ordu kuruluyor. Bu iktidar Orta Doğu'da ve Su, özellikle Suriye'de mezhep eksenli savaşın devamını istiyor görünüyor. Derinleştirmeyi, mezhep eksenli savaşı derinleştirmeyi öngörüyor görünüyor. Bu çok tehlikelidir değerli arkadaşlar. Hem bölge için hem ülke için. Bu konseyin, yüksek kurulun bundan sonraki toplantısı basına yansıdığı kadarıyla Samandağ'da yapılacak. Bunun ne anlama geldiğini aklı başında herkes bilir. Mezhep çatışmasını kaşımanın daha ileri bir adımıdır, çok tehlikelidir. Afrin'e savaş hazırlıklarının da ne anlama geldiğini biliyoruz. Bölgede Kürtlerle savaşı yaygınlaştırmak, derinleştirmek. Bütün Orta Doğu'yu ateşe vereceği gibi Türkiye'nin içinde de çatışma eksenlerini kötü bir biçimde derinleştirir ve fay hatlarının daha da hassas hale gelmesine neden olur.